Thank you İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan Sosyete diye etiketim tas Her şey sil baştan vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım artık rahatsızdım Patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini Gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı gerek Kopartmam Aramızda dağlar, Aramızda dağlar. Son, defa Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha, daha var ihtimal daha O var. da ölmek mi? Ölmek Aramızda dağlar. dağlar Bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var Orta ölmek mi Söylesene birazcık vuruldum bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum gökyüzünde buluttum nebetmiş bir mahkumun içinde umuttum beraber uçurtma uçurttum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek halim Din seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun aramızda dağlar, dağlar. Son defa dönmek mi Sönmek bir ihtimal mi? daha var o da ölmek mi? Aramızda dağlar bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?

Çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır Bu devirde her şeyin bir bedeli var Ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır Sevmiyorum konuşanı bütün laflar ezber Ya beyaz ya da siyasındır ne bu hareketler Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker O anda gri olur gökkuşağındaki renkler Uzun yolun şarkısıyım denizin martısı İntihar tabancasıyım kafamdaysa kabzası Tüm eksilerin artısıyım gerek yok ki fazla Tüm alkışları almalıyım ne az ne de fazla Şükür olsun dostlarıma inan yok hiç korkum dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur gider Sevdiklerin gider Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden Kaderimiz yazı yaşıyoruz Kolumdaki faça gibi her yeri kestim Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim Bir sigarayı beş kişiyle dönmeyi seçtin Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti. Sorsam ben de ağırdım zamanla hafifledim bir bir Öylece gitti yıllarım bir kalemde sildim Bir ton lavuk gelip geçti hepsi birbirinden farklı Aynı yönü bir ton arantı ve kuruntuyla geçti gençliğim geldi bir tane kız bir gecede bitti gençliğim eski defterleri şey bak, istesem, şey. de tam, tam istesem de kurcalamadım istesem de başkasını hiç yazamadım gülüm